Selamlar. Ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Keyifler de yerindedir. Nereye geldik? elli birinci adıma, elektrik alana geldik. İşlerin birazcık ciddileştiği, beni çok dikkatli dinlemen gereken bir yere geldik. <laughs> Merak etme, kolay bir kısım, o kadar da abartılacak bir kısım değil. En başta bir ne oluyor falan diyor öğrenciler de hemen sonra bir simülasyondan gösterince ha bu muymuş diyeceğiz. Gerçekten basit bir kısım, zor bir kısım değil. Kısa bir vaktimizi alacağız. on on beş dakikada hemen zaten bitireceğiz. Ben zaten simülasyon desteğiyle de senin ne yapacağım? Kafana bütün detayları oturtacağım ve ileride A Y T'de de bu elektrik alan kısmı ile ilgileneceğiz. Yani burada yapacağımız işler birazcık A Y T tabanlı olacak. Öyle çok formüllere bulaşmayacağız. Mantığını anlayınca ha buymuş deyip aslında ne yapacaksın? Rahatlıkla geçeceksin. Tamam mı? O zaman ne diyelim? Sen hazırsın, ben hazırım. Ekim tutar bizi. Haydi gel başlayalım. Şimdi önce bir okuyalım, bir şeyleri anlamaya çalışalım. Sonra zaten kafamızda her şey belirgenleşecek. Belirgenleşecek ne? Belirlenecek, belirginleşecek. Ha, konuşamıyorum bazen, kusura bakmayın. Tamam mı? Şimdi diyor ki elektrik alan bir elektrik yükünün çevresinde oluşturduğu görünmez kuvvet alanıdır. İşte asıl cümle bu bak. Görünmez bir kuvvet alanından bahsedeceğiz. Bu alanda başka bir yüke itme ya da çekme kuvveti uygulanabilir diyor. Yani aslında elektrik alan dediğimiz şey yüklü bir cismin etrafında oluşturduğu kuvvet çizgileridir. Buna sen kuvvet çizgileri diyebilirsin. Güzel. Bu aklında, bu kelime aklında olsun. Şimdi yük varsa elektrik alan vardır. Neden? Yük varsa bu yükün oluşturduğu ne var? Bir Coulomb kuvveti var. Değil mi? Güzel. Şimdi elektrik alan birim elektrik yüküne, buna birazdan pozitif test yükü diyeceğiz. Bu bir test yükü olduğu için kendine bile hayrı olmayan bir yüke sahip olan, çok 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 küçük bir yüke sahip olan ama bizim test olarak kullanacağımız bir arkadaş. Buna etkeden kuvvetle tanımlanır diyor. Vektörel bir niceliktir. Neden? Çünkü bir kuvvet çizgilerinden bahsediyoruz. O yüzden elektrik alan dediğimiz şey vektörel bir nicelik olacak. Test yükü sadece yönü ve etkiyi ölçmek için kullanılan bir arkadaş aslında. Şimdi düşün ki burada artı yüklü bir cismimiz var. Bu bizim asıl yükümüz. Burada da Q sıfır yükümüz var ve bu da artı. Test yükü artı yükü olarak kabul edilmiş. Böyle literatüre girmiş düşünebilirsin. Artı artıyı ne yapar? İter. Bak bir kuvvet çizgisi çıktı. Bu kuvvete biz ne diyoruz aslında? Coulomb kuvveti diyoruz. İstersen bu Coulomb kuvvetini bir tekrar hatırlarsak F eşittir K çarpı Q çarpı Q sıfır bölü ne diyorduk? D kare diyorduk. Güzel. Aynı şekilde eğer eksi yüklü bir cisim, bu bizim asıl cismimiz olsun. Bir test yükünü buraya koyarsak test yükü artı yüklü bir arkadaştı. Ne olacaktır? Bu sefer çekme kuvveti olarak etkileyecekti. Büyüklüğü de aynen bu şekilde zaten ne yapılabilir? İfade edilebilir. Burada da bunu yazdım. İşte elektrik alan dediğimiz şey bu kuvvet çizgileri olacak. Şimdi ben bu arkadaşı buraya koydum ya. Evet hocam bak burada bir kuvvet çıktı. Bu Q sıfır aslında çok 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 küçük bir yük olduğu için bunu formülde ne yapabilirsin? Aslında yok edebilirsin ve elimizde şöyle bir arkadaş kalmış oluyor. İşte bu arkadaşa biz ne diyoruz biliyor musun? O yükün o bir noktada oluşturduğu elektrik alanın büyüklüğü diyoruz aslında. Yani birim yüke etki eden kuvvete dediğimiz şey aslında ne oluyor? Elektrik alan olmuş oluyor. Mesela artı Q yükü var, eksi Q yükü var. Bir P noktası belirledik ve bu P noktasının bu yük uzaklığını da D olarak alırsak burada Oluşturdukları elektrik alanın sen yönünü nasıl söyleyebilirsin? Eğer burada artı yüklü diyorsak, evet öyle dememiz lazım. Çünkü orada bir test yükü olduğunu hayal edeceğiz. Artı artı iter dediğinde şöyle gösterdiğin şey aslında bir elektrik alan çizgisi oluyor. Artı yüklü olursa eksi artıyı ne yapacaktır? Çekecektir. Burada da ne diyebilirsin? Elektrik alanı bu şekilde gösterebilirsin. Yani birim yüke etki eden, bir nevi o test yüküne etki eden kuvvet olarak tanımlayabilirsin. Büyüklüğünü nasıl buluyoruz? Bu şekilde. Ne yapıyorsun aslında? Coulomb kuvvetinden şu test yükünün yükü hayırsız, böyle kendine bile hayrı olmayan bir yük olduğu için onu çıkarttığında kalan denklem artık kuvvet değil, elektrik alanın neyi oluyor? Büyüklüğü oluyor. Nasıl bir büyüklük bu? Dikkat et, vektörel bir büyüklük, bizim için yönü önemli. İstersen şimdi simülasyona dönelim, daha bir, iyi bir şekilde anlayacaksın. Şimdi simülasyonumuzda ben bir tane artı yüklü bir cisim aldım. Güzel. Buna bir tane sensör olarak koydum. Şu sarı cisim aslında bizim ne ol-, neyimiz olacak? Bizim test yükümüz olacak. Bak bunu bu ko-, buraya koyduğumda bir tane çizgi çiz-, çıktı. Bu çizgi neden çıktı? Çünkü artı yüklü cisim buradaki test yüküne ne yapıyor? Bir itme kuvveti uyguluyor. Onun değeri oldu. Hatta uzaklaştırırsam bak o kuvvetin azaldığını, yani o okun küçüldüğünü görebilirsin. Ben bu arkadaşı her yere koyabilirim. Bak onun yönelimi nasıl olacaktır? Bu şekilde bir yönelim gösteriyor. Şimdi bunu bu şekilde bir modellemeye dökersen, eğer bu arkadaşı buradan çıkartırsan ve elektrik alan çizgilerini açarsan böyle çizgiler çıkıyor. İşte bu çizgiler o yükü koyduğunda oluşan kuvvet çizgileri oluyor. Bu kuvvetleri, bu çizgilerin hepsi aslında birer kuvvet çizgisi. Yani elektrik alan çizgileri. Bu bir modelleme aslında. Bu modellemenin iyi yanları var, kötü yanları var. İşte hocam bakın şuradan çizgi geçmiyor. Şurada hiç elektrik alan yok mu? Hayır, orada da var. Neden? Ben buraya milyarlarca çünkü ok koyamam. Mesela bak oraya koyduğumda ne olacak? Çok büyük bir şekilde, hatta biraz şöyle uzaklaştırırsam ne var? Orada da bir kuvvet çizgisi var. Yani elektrik alan çizgisi var. Bak buraya koyduğumda, buraya koyduğumda hep ne var? Durum var. Uzaklaştıkça bak sönükleştiğini görüyorsun. Neden? Çünkü yükten uzaklaştıkça Coulomb kuvveti azalıyor. Coulomb kuvveti azaldığı için ne oluyor? Elektrik alanın büyüklüğü azalmış oluyor. Mesela ben şu artı yüklü cismi çıkarttırdığımda bu sefer eksi yüklü bir cisim koyarsam şu elektrik alan çizgilerini bir kapatayım. Eksiği koydum. Ne olacak? Çekme olarak gösterecektir. Şöyle hep baktığımda bak her taraftan ne oluyor? Kendisine doğru bir çekme kuvveti görüyorsun değil mi? Evet, bu sensörü kapattığımda elektrik alan çizgilerini açtığımda ne oldu? Elektrik alan çizgileri bu sefer cisme doğru oldu. E zaten bahsettiğimiz olay bu değil miydi? Buraya bak yükü koyduğunda artı yüklü bir cismi, bu bizim yük, yük dediğimiz şey aslında ne? Test yükümüz. Onun yönüyle elektrik alan çizgileri ne oldu? Aynı yönlü oldu. Uzaklaştırdığımda ne oluyor? Bak etkisi azalıyor. Zaten elektrik alan çizgilerinde burada ne olduğunu görüyorsun sen. Bir şekilde birbirini kesmediğini, en önemlisi bu. Bu çizgiler hiçbir zaman birbirini kesmez arkadaşlar. Ne olacaktır? Bu şekilde modellenecektir. Boşluklarda niye yok? Çünkü bir modelleme, her yere ne yapamayız? Herhangi bir ok koyamayız diyebiliriz. Yani şunu söyleyebiliriz. Eksi dediğimizde ne olacaktır? Kendisine doğru, artı dediğimizde ne olacaktır? Bu sefer kendisinden dışarı doğru. Ben bunu şu şekilde aslında aklımda tutuyordum.
Mesela düşün ki artı yüklü bir cisim var. Pozitif bir cisim aslında bu. Pozitif insanlar ne yapar? Etrafına neşe saçar. Sanki buradaki çizgiler neşe çizgileri gibi anlayabilirsin. Bu artı yüklü cismi çıkarttım. Eksi yüklü bir arkadaş koydum. Ne olacaktır? Negatif bir cisim. Negatif insanlar nasıldır? Biraz içine kapanık olabilir. Ne olacaktır? Elektrik alan çizgileri kendine doğrudur. İşin fiziksisine aslında bunların her biri birer kuvvet çizgisi olmuş oluyor. O zaman şunu söyleyebiliriz. Pozitif yüklerin elektrik alanı ne tarafa doğru olacaktır? Dışarı doğru olacaktır. Artı yüklü bir cisim aldın, ne olacaktır? Kendisinden dışarı doğru bu şekilde ne yapabilirsin? Çizebilirsin. Ve bu elektrik alan çizgileri bir nevi kuvvet vektörleri gibi düşünebilirsin. Ne olmayacaktır? Birbirini kesmeyecektir. Yani bir tane kuvvet gelip de şöyle yapmayacaktır. Elektrik alan çizgileri birbirini kesmez. Bir tane yük olsun, beş tane yük olsun fark etmez. İki yüklü sistemi de anlatacağım. Birbirini kesmeyecek. Negatif yüklerin elektrik alanı ne olacaktır? Kendisine doğru, içe doğru. Sana buradaki eksiği vermeyecek. Bunun yükünü söyle diyecekler. Ne diyeceksin? Aa, negatif insanlar kendi içine kapanık gibi düşünebilirsin. Elektrik alan e, neye doğru? Cisme doğru. Şurada hocam çizgiler yok ama işte orada yok mu? Var. Bu bir modelleme çünkü. Her yere çizgi koyamayız. Ancak şunu söyleyebiliriz. Çizgileri eğer sık fazla çiziyorlarsa orada elektrik alanının büyük, yani yük miktarının fazla olduğunu söyleyebilirsin. Çünkü yük miktarı arttıkça ne oluyordu? Coulomb kuvvetinin değeri artıyordu. Azalttığında ise yük miktarının az olduğunu söyleyebilirsin. Burada da onu söylerim. Çizgiler sık ise alan güçlü, seyrekse alan zayıftır. Pozitiften çıkar, negatife girer diyebilirsin. Alan çizgileri ne olmayacaktır? Herhangi bir şekilde birbirini kesmeyecektir. Elektrik alan yükün büyüklüğüne bağlı mı? Bağlı. Neden? E eşittir K çarpı Q çarpı D kare demiştik. Ben bunu nereden hatırlıyorum? Kuvvetten hatırlıyorum. K çarpı Q çarpı Q sıfır bölü D kare diyorduk biz Coulomb kuvvetini. Q sıfır aslında kendine hayrı bile olmayan büyük büyüklüğü olduğu için onu görmüyorsun. Nelere bağlı? Yüke bağlı mı? Bağlı. O noktanın uzaklığına bağlı mı? Bağlı. Nasıl bağlı? Ters orantılı. Yükle nasıl? Doğru orantılı. K ortamla alakalıdır. Değiştirmezler. Genellikle bunu sabit alırlar. O yüzden elektrik alan yükün büyüklüğüne, işaretine ve uzaklığına bağlı. İşareti neye bağlı olacağım? Çünkü elektrik alan dediğin şey vektörel bir arkadaştır. Şuradaki elektrik, elektrik alan çizgisiyle şuradaki elektrik alan çizgisi vektörel olduğu için farklı olarak söylenir. Alan çizgileri sayesinde etki alanı ne yapıyoruz aslında? Görselleştirerek daha anlamlaştırmaya çalışıyoruz. Mükemmel değil ama gayet bizim işimizi görüyor. Elektrik alan çizgileri simetrik ve düzgün şekilde ne yapılıyor aslında? Burada çiziliyor. Bizim oradaki simülasyona baktığımızda, şuraya döndüğümüzde şuradan eksiği çıkartalım, bir tane artı koyduğumuzda gördüğün gibi simetrik bir çizim olduğunu söyleyebilirsin. Ne oluyor bak, yükten uzaklaştıkça seyrekleşme var. Yani bir nevi ne var? Elektrik alan büyüklüğünün azalması var. Eksi yükü koyduğumda da aynı şekilde orada da uzaklaştıkça bir seyrekleşme var. Eksi de kendine doğru, artı da ne tarafa doğru? Dışa doğru olacak. Peki hocam iki tane koyarsak ne olur? Bir iki tane koyduğumuzda yine bak ne oluyor? Elektrik alan çizgileri birbirini kesmiyor. Şu elektrik alanı ben kapattığımda bak bu yükü nereye koyarsan koy ne oluyor? Eksiye doğru gidiyor değil mi? Neden? Çünkü bu artı yüklü bir arkadaş. Artı artıyı ne yapar?
İter. Artı eksiği ne yapar? Çeker. O zaman bu okun bu şekilde olması gayet ne olacaktır? Normal olacaktır. Şöyle bile alsan sürekli nereye gösteriyor? Bak eksiye doğru gitmek istiyor aslında. Şöyle aldığında, diğer tarafa aldığında neden böyle bir şey çıktı? Çünkü burası artı Q, burası eksi Q. Bunlar eşit büyüklükte. E bunun buna uyguladığı itme kuvveti bunun buna uyguladığı çekme kuvvetinden fazla olduğu için burada ne olacaktır? Dışı olacaktır. Şimdi elektrik alan çizgilerini açtığımda bak artı yükten sanki eksi yüke gibi oluyor ama dışarıda ne oluyor? Buranın etkisi, yani eksinin etkisi burada daha az olduğu için, artının birazcık sözü geçtiği için, şurada eksiye yakın taraflarda da eksinin sözü geçtiği için o taraflarda elektrik alan çizgileri eksiye doğru, bu tarafta ise artıdan dışarı doğru. Eğer şu kısımlardan ne olacaktır? Artıdan eksi olacaktır. Bak şuraya bir şey koyduğunda hep nereye göstermeye çalışıyor? Şöyle onun doğrultusunu göstermeye çalışıyor bir nevi gibi düşünebilirsin. Boşluklarda çizgi yok. Neden? Milyarlarca çizgi çizemediğimiz için. Bence bir şeyler çok net anlaşıldı gibi. Burada da aslında o gösterimi yaptık sana. Burada bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş gibi düşünüp bunların yükleri arasında kıyaslama yapabiliriz. Evet, eşit yükte olduğunu söyleyebiliriz büyüklük olarak. Ne oluyor bak, artıdan eksiye doğru oluyor. Şuradaki bir ben elektrik alanını bana çiz desem ne yapacaksın? Eksiye daha yakın olduğu için, ama burada şartım ne? Eşit büyüklükte olacak bunlar. Elektrik alan çizgisini böyle gösterebilirsin. Mesela burada böyle gösterebilirsin. Neden? Artıya daha yakın olduğu için. Olay aslında bu. Simülasyon linkini zaten vereceğim. Simülasyon linkleri istediğin gibi ne yapabilirsin? Oynayabilirsin. Bu simülasyona ileride voltaj değeri için de geleceğiz zaten. Şu voltajlar hakkında, potansiyel hakkında konuşacağız. Durum aslında tamamen bu. Buradaki yük miktarını arttırdığında birazcık ne olacaktır? Birazcık daha seyrek kısımlarda biraz daha aydınlanma olacak. Neden? Çünkü buradaki yük miktarını arttırıyorsun. Eksi arttırırsan mesela eksi kısımların biraz daha ne olduğunu göreceksin? Aydınlandığını, yani alanın arttığının, kuvvetin arttığını söyleyebilirsin. Ama yine var. Eğer eşit büyüklükte arkadaşlar bunlar yakın taraflarında onların sözünün geçeceğini söyleyebilirsin. Çok da karışık bir kısımlar sana burada sorulmayacaktır. Durum aslında tamamen bu. Gel şu sorulara bir bakalım hemen. Elektrik alanı ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Elektrik alan çizgileri pozitif yüklerden çıkar ve negatif yüklere doğru yönelir. Evet, bunu doğru olarak alabilirsin. Şurada bir cismin var. Artı yüklü ise kendisinden dışarı doğrudur. Eksi yüklü ise kendine doğrudur. Simülasyonda zaten görmüştük. Elektrik alan birbirlerini kesebilir. Çizgiler birbirlerini asla herhangi bir şekilde ne yapmayacaktır? Kesmeyecektir. İstersen bir simülasyona dönelim. Oradan bir tekrar gösterelim. Buraya ben istediğin kadar her yere istersen yük koy şöyle. Ne olmayacaktır? Herhangi bir şekilde bak birbirini bir kesme durumu var mı? Üzerinden geçiyor mu? Herhangi bir geçme falan olmayacaktır. Hiçbir şey. Bu kesinlikle yanlış olacak. Yani elektrik alan çizgileri birbirini keser falan gibi bir ifade görürsen ne yapıyorsun? Direkt çarpıya atıyorsun. Peki üçüncü arkadaş ne diyor? Elektrik alan çizgileri sıklaştıkça o bölgede elektrik alan şiddeti artar diyebiliriz. Evet, modelleme gereği bunu söyleyebiliriz. Burada mesela şu rengi alalım. Sık çizgiler varsa Diğerinde ise seyrek çizgiler varsa daha az sayıda, şöyle rastgele çiziyorum mesela. İkisinin de artı yük olduğunu söyleyebilirsin. Çünkü elektrik alan çizgilerinin olduğu dışarı doğru oldu. Bunda bir sıkıntı yok. Ancak soldaki arkadaşın, şu arkadaşın yük büyüklüğünün daha fazla olduğunu söyleyebilirsin. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olmuş oldu. Noktasal bir yükün oluşturduğu elektrik alan çizgileriyle ilgili yargılarından hangileri, dikkat et ne diyor? Kesinlikle doğrudur diyor. Birbirine paralel, paraleldir diyor. Şimdi şuraya baktığında birbirine bir paralellik söz konusu mu? Bence hiçbir şekilde birbirine paralellik bir söz konusu değil. Hocam orada bir yük diyor. Burada siz birden fazla koydunuz. Tamam, ben senin için temizleyeyim bunu. Bak temizledim. Herhangi bir şekilde bir paralellik var mı? Yani şu arkadaşla şu arkadaş, ne bileyim şununla şu bir paralel mi? Yani hayır, öyle bir şey yok tabii ki de. Şuradaki arkadaşla ne bileyim şuradaki arkadaş paralel değil. O yüzden ne olmayacaktır? Paralel falan olmayacaktır. Bu arkadaş yanlış olmuş oldu. Birbirlerini kesmezler. Zaten simülasyonda fazlasıyla gördük. Yönü yükten dışarıya doğrudur bilemem. Artı yük mü bu arkadaş yoksa eksi yük mü? Bana verilmediği için, sadece noktasal bir yükün dediği için ne alacağız bu arkadaşın cevabını? Sadece yalnız iki B seçeneği alacağız. Doğruyu soruyordu. Yalnız iki olduğu için cevap anahtarına baktık. C, B, C, B bir hata yok. Bu kısmı da güzel bir biçimde şuradan kamerayı alayım. Ha, güzel bir şekilde ne yapmış olduk? Güzel bir şekilde bitirmiş olduk. Elektrik alan bu işte. Yani kuvvet çizgilerine biz aslında ne diyoruz burada? Elektrik alan diyoruz. Zor mu? Bence değil açıkçası. Ama bunu kim yapar? E, bilen yapar ki bilmeyen nereden bilsin elektrik alanının ne olduğunu? O yüzden bu kısım dediğim gibi A Y T'de de çok fazla işimize yarayacak. Evet, geçmiş olsun. Konu bitti. Bundan sonra ne yapıyoruz? Soru tarzı ve sınav tarzı, sınav tarzı ve özgün tarz sorular konuşacağız. Güzel sorular vardır. Biraz zorlayıcı sorular koydum araya, yalan değil açıkçası. Buraları da güzel bir şekilde anladıktan sonra artık elektrostatik konusunda yapacağın tek şey birazcık tekrar ve çözebiliyorsanız bir miktar daha soru çözebilirsiniz, tamam mı? Durumlar bunlar. O zaman ne diyelim? Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.